Merhaba, Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz çilek reçeli yapımı. Ben 2 kilo çilek kullandım. Şeker miktarını da 1,5 kilo olarak kullandım. Sizler isterseniz çilek miktarı kadar da şeker koyabilirsiniz birebir oranda. Ben çok fazla tatlı sevmediğim için 1 kilo çileğe 750 gram şeker kullandım. Ben çilekleri bol suda yıkadım ve birkaç defa da geniş bir kabın içinde çilekleri bol suda beklettim. Kumu kiri iyicene süzülsün diye. Temizlemiş olduğum çileklerin sap kısımlarını tek tek koparttım. Saplarını koparttığım çilekleri reçel yapacağım tencerenin içine hepsini tek tek attım. Hazırlamış olduğum çileğin üzerine şekeri döktüm. Toplamda 1,5 kilo şeker kullandım. Ve bu şekilde tencerenin kapağını kapatıp bir gece buzdolabında beklettim. İyicene suyunu salıp şekerin erimesini sağlamak için. Gördüğünüz gibi bir gece bekleyen çilekler suyunu salmış durumda. Hiç su ilave etmemize gerek yok. Bu şekilde pişirebiliriz.
Tencereyi ocağa koyup orta ateşte yaklaşık 45 dakika pişirmemiz gerekiyor. Reçelimiz pişerken üzerinde köpükler oluşacaktır. Bunu bir kaşık yardımıyla alabiliriz. Ve eğer isterseniz bir çay kaşığı da tereyağı ilave edebilirsiniz, çok fazla köpürmemesi için. Reçel kaynadıkça suyunu çekip kıvam alacaktır, koyulaşacaktır. Siz yine de bunu anlamak için küçük bir tabağa biraz reçel döküp buzdolabında bekletebilirsiniz. Ve biraz soğuduktan sonra kıvamına bakabilirsiniz. Ben son olarak reçelimi ocaktan indirmeden önce bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave ettim içine. Şekerlenmesini önlemek için. Ev yapımı hazır, çok harika bir lezzetli tadı olan bir çilek reçelimiz oldu. Sizler de bu reçeli çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Çileğin şu an bol olduğu zamanlar hazır alıp tüketmektense kendiniz kendi mutfağınızda çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Çilek reçelim hazır pişti. Çilek reçeli ilk başta biraz sulu gelebilir sizlere. Fakat durdukça kıvam alıp koyulaşabilir. Bir de ne kadar şeker ilave ederseniz kıvamı o kadar koyu olacaktır. Tarifimi denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Yeni tariflerimden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.